Merhabalar. Bugün iyi huylu beyin tümörü nedir? Belirtileri nelerdir? Bundan bahsedelim. Daha önce bahsetmiştik. Beyindeki tümör, birincil beyin tümörleri de iyi huylu ve kötü huylu olarak ayrılıyor. İyi huylu olanlar daha yavaş büyüme eğilimi olan, büyümesi yılları alabilen tümörlerdir. Ama bu tümörlerin biz beyinde yavaş büyümesine rağmen yerleşim yeri özelliğiyle belirgin hayati yapılara baskı yaptığı için çok da onlara iyi diyemiyoruz maalesef. Ve bazen bizim hayatımızı kabusa çevirebiliyor bu iyi huylu tümörler. Belli başlı iyi tümörlerin arasında en sık karşılaştığımız mesela meningiyomlardır. Beyin zarından kaynaklanan tümörlerdir. Yavaş yavaş bir büyüme gösterir bu tümörler. Hipofiz tümörleri, hipofiz adenomları yine iyi huyludur. Bunlar da çok yavaş büyürler. Ama bulundukları yerdeki hayati yapılara baskı yapma dışında anormal hormon salgılama özellikleriyle de özellikle hipofiz adenomları yine hastalığa ekstra bir kötü prognoz, yani kötü gidişat kazandırır. Onun dışında iyi huylu tümörün belirtisi de yerine göre değişiyor açıkçası. Temporal lobda ise görsel ve işitsel halüsinasyonlar görebilirsiniz. İşitmenizde azalma hissedilebilir. Konuşmanızda bozulma hissedebilirsiniz. Konuşma bozuklukları olabilir. Göz hareketlerinde anormallikler olabilir. Yine epilepsi nöbetlerine sebep olabilir. Davranış bozukluklarına yol açabilir. Yavaş yavaş büyüse bile belli bir aşamadan sonra beynin tolere edebileceği kapasite aşıldıktan sonra kafa içi basıncı yükselme bulguları, fışkırır tarzda kusmalar, şiddetli baş ağrıları hissedilebilir. Yine belli bir aşamadan sonra vücudun sağ ya da solunda, ekstremitelerimizde, kollarımızda, bacaklarımızda uyuşma, güç kayıpları hissedilebilir. Ama bunlar kötü huylu tümörler gibi hızla gelişmez genelde. Yavaş yavaş gelişen bulgulardır. Ve bizi alarme edici, bizi uyarıcı karakterde bulgulardır. İyi huylu tümörlerin dediğim gibi tedavileri açısından yerleşimi yeri çok önemlidir.
Bazıları beynin yüzeyinde çıkarılması, cerrahi olarak operasyonla çıkarılması son derece kolay yerde olabilir. Bu şanslı grup hastalarımız. Bazıları ise derin yerleşimli, çıkarılması oldukça zor tümörlerdir ve o yüzden de onlara çok da iyi huylu diyemiyoruz açıkçası. Ama elbette ki bunun da çözüm yolları var. Çıkaramadığımız tümörleri radyoterapi, kemoterapi gibi diğer yöntemlerle en azından kontrol altına almaya uğraşıyoruz. Muayene ve danışma taleplerinizi web sitemizden veya videonun açıklamalar kısmındaki iletişim kanallarımızdan bize iletebilirsiniz. Bu şekilde sizlere kısa zamanda dönüş sağlayabiliriz. Beyin ve sinir cerrahisi alanında başka hangi konulara yönelik bilgilendirmeler istediğinizi de yorumlara yazarsanız bu konularda da memnuniyetle yeni videolar yayınlarız. Hepinize sağlıklı ve güzel günler dilerim.